Evet, aldım, aldım, aldım dostlar. Aldım be. Aldım be. Kaya mı var burada? Dostlar ucunda balık var. Kayaya girdi. Evet, geliyor. Geliyor dostlar. Güzel bir boy. Gel bakayım, gel. Güzel bir boy lakoz dostlar. Çok harika bir boy. Dostlar şu büyüklüğe bak. Rahat dört kilosu var. Huhu. Zümrüt gözlüm. Dostlar fazlası da var. Bu güzellik ya, maşallah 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 maşallah. Bu benim kanomun rekoru dostlar. Oltası suda olan herkese rast gelsin diyorum.